Ya çocuklar, babanız gerçekten de bu eve şaka maka bir dadı alacak galiba.
Ya biz eve gelen bütün yeni dadı adaylarını korkutup kaçırmak için elimizden gelen her şeyi yaptık. Ama babam pes etmiyor işte.
Ha bu ülkede de ne kadar çok yeni dadı adayı varmış. Korkut korkut bitmiyor.
E babam da uyandı zaten. Bütün dadı görüşmelerini iş yerindeki ofisinde yapıyor.
Niye biz de babamın ofisine gidip sabotaj çalışmalarını orada sürdürmüyoruz peki?
E Duygu, orası babanın iş yeri. Yani yeni dadı adaylarını korkutup kaçıracağız diye televizyon reytinglerini de alt üst etmenin bir manası yok ki.
E ne yapacağız peki? Pes mi edeceğiz?
Galiba oturup yeni gelecek olan dadının benim onda birim olması için dua etmekten başka çare yok. Yani düşünebiliyor musunuz? Onda birim bile süper bir dadı olur yani.